Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Siz iyi olursan ben de iyiyim canım benim. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Hepinize yorum yapanlar, yapmayanlara teşekkür ederim. Bütün yorumcularıma çok çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Emeğimin karşısını vermeye çalışıyorsunuz. Teşekkür ediyorsun, budur. Sağ olasın, var olasın. Abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Gene bir fal hazırladık, bir fincan kahve dedik birlikte. Diyor, falsız kalma, fala inanma bakalım. Kalabalık bahçemizde var, e, sitedir, kalabalıktır. Ondan böyle bir kalabalık ses çıkıyor. Kusura bakmayın canım, çok kalabalık. Elimde değil. Nediniz, haliniz çıksın falınız. Bu bunlara ne oldu ya? Genel bir faldır, topludur. Kim açıyorsan onundur. İstersen kardeşlerine, babalarına, analarına, kime açarsan açın, niyetini tutun ve açın.
Evet. Sen Mirza'nın sesini nereden duyuyorsun biliyor musun? Benim duymadığımı sen nasıl duydun Allah aşkına? Hayır Mirza benim.
Canım. Buradan da gene beş vakit çıkmış, beş hafta olabilir, beş gün olabilir, beş ay olabilir. Dileğim tutmuşsun. Beşli bir beş saatte olabilir. Beşli bir vakit çıkmış. Allah'ın izniyle bu beşli vakitin arkasında niyetleriniz olacak. Ama arkandan çok pislik kalmış. Yani pislik kal kalmış derken çok derdin kalmış yani. Arkandan bir türü dert ve keder bırakmışsın ve toparlamaya çalışıyorsun ama yıldızın çok düşük ki toparlamıyorsun bir türlü. Ve e, canım ışığı açmasa görmüyorum Allah'ım. Göremiyorum artık, gözüm görmüyor. Size böyle tamamıyla ay çıkmış. Maşallah aydınlık olur Allah'ın izniyle. Bir kişinin çok hayırlı bir kapı açılmış ama o kapı içinden bir sıkıntı var. O sıkıntı çıkana kadar Rabbim izin verirsen küçük bir sıkıntıdır. İnşallah gerçekleşir. O da dileğin arkasında. Buradan bir tane böyle piç affedersiniz gibi tilki gibi arkanızdan dönüp dolaşıyor ve hala hala bu tarafa o tarafa dönüyor ama fırıldak gibidir, bir pislik peşindedir canım. Bu pislik peşinden bir bakıyorsun daha şey olmadı yani. Buradan da küçük bir pencere var ama pencerede bir kuş pencerenin içinde görüyorsun. Gagasını getirmiş size müjde verecek.
Bu müjde arkadaşlar. <coughs> Bu müjde canım. Bu müjde böyle bir kuştur. Böyle bir ağzındadır, size verecek. Bak bayraklı bir yerden size getiriyor. Bu demek ki iş, bir iş arıyorsun da bu iş müjdesi size bir telefon gelecek. Bunu işe almışsın. Böyle bir müjde var. Görüyorsun. Bak burada da görüyorsun kocaman böyle büyük bir at yavrusu daha önündedir. Ha burada. Bu yavru önündedir, hem anne ile yavru. Bu hem Allah'ın izniyle muradına kavuşacaksınız. Hem muradına kavuştuktan sonra, evlendikten sonra çoluk çocuk mutluluk sizi bekliyor canım. Bir tane bir yani gençlerimizdir canım. Biri bir başından bir şey var. Böyle bir e, şapkadır, kapşondur, bir şeydir ama ağzı büyük bir kişidir. Üç kelime söylenecek bir kişiye çok daralacak, çok üzülecek üç kelimedir. Bu üç kelimeleri duyduktan sonra sanki diyeceksin hayatım karıştı ve hayatımın içine ettin. Çok böyle üzüleceksin canım. Uzun bir yılan var. Bu yılan da sanki böyle bu hayırlı kapının önündedir. Bu hayırlı kapının önünden bu yılan sürekli bekliyor haber almak için, kötü kelimeleri dışarı vermek için bekliyor ve duruyor canım. Oradan da böyle böyle bir uçan var ya, uçan balonlar gibi Allah'ın izniyle bir müjde o kapıya gelecek ve çok çok güzel olur bu müjdeyle canım. Bu müjdeyi de alacaksınız ve bu müjdeyle mutlu olursun umarım. Canım çok kalabalıktır bahçemiz, ne yapalım? Bak bir kişi görüyorum canım böyle e, arkasını biri tutmuş ama o gidiyor. Sevdiğine kavuşmak için gidiyor. Bu insan evlidir. Bu kadın yapışmış bırakmıyor. Kapot gibi yapışmış, arkasını tutmuş. Yani bu adam gidiyor da kadın bırakmamış. İstemiyor, zorla diyor, güzellik olmuyor, bir kadındır. Yapışmış durmuyor, bırakmıyor onu. Bak sevdiğine gidiyor ve o tutmuş hala bırakmıyor, böyle yapışmış. Ama inşallah bırakır çünkü ikisi saygı duyuyorum herkes için. Onların sorumlu. Buradan gene bir kapı görüyoruz. Bu kapkara bir kapıdır ama bu kapının arkasında Çok şeyler yatıyor ya canım. Bu şeyler yattın, bu sıkıntılar çok zorlanacaksın. Bunu açmak için baya baya zaman harcarsın, çabalarsın. Artık okuldur, nedir, üniversitedir, bir şeydir, okuyorsun, peşine düşüyorsun ama istediğin şeye kavuşabiliyorsun canım. Ve kavuşuyorsun da bunu buluyorsun canım, Allah'ın izniyle canım. Sen görürsün yavrum kimse. Baksana üç kişilik bir masada oturmuş bir şey hakkında bir konuşma yapıyorlar. Bu konuşma da çok güzel sonuçlar verecek. Önce tartışmalı geçecek, sonra güzel bir yani hale gelecek. Bir kağıt var, kalem var önünde, bir konuşma, birbirinden anlaşacaklar ve Allah'ın izniyle birbirinizden e, hal edeceksin. Bir imzadır. Birlikte bir imza veriyorsun. Bakmışsın ne kadardır da. Hey. İçin kapkara olmuş sanki kömür ocağı gibi sıkıntı kendine yapmışsın canım. Biri sana bir kolye almış. Böyle küçük bir kolyadır ama çok mutlu olursun, bir hediyedir. Böyle üç şey küçücük şeyler takılıdır, sana hediye verecek. Sen çok sevineceksin ve çok mutlu olacaksın. Bir kolyadır bu hediye. O kadar mutlu olacaksın ki bu hediyeyi aldıktan sonra o gönlü gönlünden geliyor ve çok seviyor, senin için almış ve verecek Allah'ın izniyle sana. İnşallah bu ilişki sonuna kadar gider. Görüyor, sonuna kadar gitmeye çalışıyor ve gidiyor. Etrafın gene zincirlenmiş, gene duvarlar örülmüş gibi bir kişi. Çıkmaz sokak gibidir ve timsah gibi batmış, gittikçe batıyor. Diyor içinden çıkacağım ama gittikçe batıyor, batıyor, içine giriyor. İstemeyerek de giriyor, içine çıkmıyor bir türlü. Bir türlü içinde kalıyor, ne yapacağını bilmiyor. Yani zorluk içinde ya kimse de destek veremiyor. Yani kimse bir iyilik kelime de söylemiyor. Böyle bir e, zorluk altından kalmış bir kişidir canım.
Bak düşünüp taşınıyor biri, yani ne yapacak? Hangi kapıdan girsen, hangi kapıdan çıksan. Böyle düşüncelerin içindedir. Bir düşünüyor, bir düşünüyor. Birisinin nişanı bozulmuş, nişanı atılmış. Bu da çok üzülüyor, sürekli ağlıyor, ne yapacağını bilmiyor. Ve çok seviyor sevdiğini. İki aileler birbirine girmiş ve birbirinden tartışmışlar. Bu da onun nasibi sanki, nasip böyle bir sıkıntı içinden yaşıyor canım. Ve kısa bir yol var, o yola gidecekse bir kısa yolunuz var. O kısa yola gidiyorsunuz. Bir ayrı yol var, kaç yere gidiyorsun? Bir yoldan gidiyorsun. Bir, iki, üç, dört, dört yere dalıyorsun. Yani bu yoldan dört yere daha gidiyorsun böyle. Biliyorsun. Bir insandır kepçeyle vermişsin ama o kaşıkla vermiyor sana. O kadar iyilik yapmışsın ki hiç bedelini vermemiş. Şu ana kadar sen çok yaptıklarından ama o bir destek karşılık iyilik sana yapılmamış. Sen çok çok üzülüyorsun. Bir bakalım tabağınıza. Tabağınızdan gerçekten gene çok güzel vakit çıkmış diyelim. Sanki yirmilik çıkmış. Bu yirmi ay olabilir, yirmi gün olabilir, yirmi hafta olabilir, yirmi saat de olabilir. Çok güzel bir dileğim var, gerçekleşir. Umarım Allah'ın izniyle canım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.